İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanıtacağımız Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı seansın kapanmasına 5 dakika var arkadaşlar. Ve baktığımız zaman şu andaki fiyatı 5.40 olarak karşımıza çıktı gözüküyor. Daha önce bir trendimiz vardı. Bu daha doğrusu bant aralığımız vardı arkadaşlar. Mavi olan bant aralığına giderken hisse bir anda arkadaşlar aşağı tabi endekse beraber ister istemez aşağı doğru bir gevşeme gösterdi. Daha önce de bir çanak muhabbetimiz vardı. Çanak muhabbetinin 8.32 olarak bizim hedef olarak karşımıza çıktı. Ve hisse baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık olarak da 7.39 7.40'lara kadar gelmiş bir durumdan yavaş yavaş bir gevşeme de söz konusu olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada basit bir trend çizgisi çizelim, elimizin altında bulunsun hemen. Arkadaşlar o trend çizgimize baktığımız zaman hissenin gelebileceği nokta milimetrik olmayacaktır ama şu şekilde arkadaşlar hedeflediği bölgede karşımıza şu şekilde çıktı. Yani buradaki siyah trend çizgimizin bulunduğu bölge olarak da destek olarak çalışırsa eğer 4.52 bizim için destek noktası olarak çalışabilecek siyah trend çizgisi arkadaşlar karşımıza çıktı. Mevcut durumda baktığımız zaman en son değerlendirmemizde 1 Ocak arkadaşlar. Bakın 1 Ocak'ta değerlendirmemizi yapmışız. Herkes yılbaşında <laughs> tatildeyken biz bunun değerlendirmesini yapmışız, evde işimiz yokmuş herhalde. Şimdi baktığımız zaman 30 Aralık verisine göre değerlendirmemiz sonucunda direncimiz hemen şöyle yeniden bir direncimizi güncellemeye çalışalım. Direncimiz bakalım yakınsa çizmeyeceğim. Hemen 7.55 arkadaşlar bizim için direnç. Yeni bir direncimizde baktım destek daha önce 6.29 destek bayağı bir çalışmış arkadaşlar. Yani altında üstünde ve şu anda direncimiz de karşımıza kaç olarak çıktı? 6.70 olarak karşımıza çıktı gözüküyor arkadaşlar. Peki bunun dışında başka direncimiz var mı? Tabii ki 2 gün önce geçemediği bölge olarak da direnç olarak karşımıza 5.86. Destek olarak da 4.85 desteğimiz gayet güzel çalışmış ama tabii altında bir iğne bıraktığı için bunu güncellemek lazım. 4.68 arkadaşlar. En sağlam destek bizi de biraz korkutabilecek bir yer olabilir ama ulaşması biraz zor şu aşamada. 3.04'te bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. Hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil, yeşil olması bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası arkadaşlar hemen şöyle bir açabilirsek eğer 6.11 arkadaşlar. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi bizim için Bollinger bandının orta noktası ve 20 günlük hareketli ortalama. Bunun altında kapatması bizim için olumlu olarak çıkmıyor arkadaşlar. Olumsuz bir görüntü olarak karşımıza çıktı. Ve hacme bakalım, bizim için en güzel yerlerden bir tanesi. Tepe noktasındaki hacim 10 milyon lot arkadaşlar. Fiyat düşerken hacim düşmüş mü? Evet düşmüş. 6.47 10 milyondan 6 milyona düşen bir hacim ve fiyat da aynı şekilde düşmüş. O zaman ne diyoruz? Hacim yükseliş trendini destekliyor. Olumlu arkadaşlar. Ichimoku olumlu, Bollinger bandı şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim Tofaş Otomobil Sanayi en son 1 Ocak'ta tanıtmışız. Peki 1 Ocak'tan beri neler olmuş? Hemen oraya da bakalım, 1 Ocak neresi arkadaşlar? Bakın 30 Aralık verisine göre değerlendirdik 1 Ocak'ta.
Buradaki direncimiz 170'miş arkadaşlar. Direncimizin biraz üzerine çıkmış. Tekrar burayı güncellemek lazım. 175 bizim için direnç arkadaşlar. Destek olarak da 135 desteğimiz gayet sağlam çalışmış. Burayı da artık silelim. Burasının da işi bitti. Şimdi destek olarak karşımıza 135, 128 olarak karşımıza destek çıktı. Direncimiz 175 dedik. Bizim esas arkadaşlar baktığımız zaman şu siyah direnç çizgisi arasında bir hareketlenme söz konusu olmasını beklediğimiz yer ki burayı şu anda destek olarak kullanıyor şu direncimizde. Burada takip etmekte fayda vardır diye söyleyelim. Gelelim Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Bunları söyledikten sonra Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu arkadaşlar? Evet, olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 158.40. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun üzerine kapatması bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman arkadaşlar o zaman Ichimoku ile Bollinger bandı olumlu diyelim. Ve gelelim hacme. Tepe noktasındaki hacmimize baktığımız zaman 10 günlük ortalama hacim 9 milyon lot. Fiyat düşerken 7 milyona düşmüş. Gayet güzel arkadaşlar. Burası olumlu. Ama arkadaşlar tabii olumlunun sonucunda bunu göreceğiz zaten. Şimdi 7 milyondan arkadaşlar fiyat yukarı çıkarken 6 milyon. Yani fiyat yukarı çıkarken gayet güzel ama hacim yukarı çıkarken düşmüş arkadaşlar. Yani zıt yönde hareket etmiş. O zaman şu kısım için diyebileceğimiz arkadaşlar yükselişten desteklemeyen bir hacimimiz var şu aşamada. Hacim yükselirse daha fazla ona bir şey diyemem ama şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutu olumlu. Arkadaşlar hacim olumsuz, Bollinger bandı olumlu olarak karşımıza diyelim Tofaş Otomobil Sanayi'ye. Ve gelelim arkadaşlar hemen arkasından Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Bunu da en son baktığımız zaman 1 Ocak'ta tanıtmış. 1 Ocak'tan beri neler olmuş hemen hızlıca bakmaya çalışalım. 1 Ocak 30 Aralık verisine göre değerlendirdiğimiz için arkadaşlar tam da bakın şuradaki yeşil bara olarak karşıma çıktı. Direncimiz almış 20.22 direncimiz. Direncimizi bir defa yukarıya doğru destekleyeceğiz. Direncimiz şu şekilde karşımıza çıktı. 21.35 olarak güncelledik. Destek olarak arkadaşlar 16.62 gayet güzel çalışmış. Bakın 6 defa 1, 2, 3, 4, 5 defa arkadaşlar. Bunun etrafı hatta şuna sayarsak 6 defa arkadaşlar etrafına dolaşmış ve son günle beraber 7 defa burası çalışmış arkadaşlar. Ama tabii güncellemek lazım. Neden? Aşağıda iğne bıraktığı için. Şu anda 15.83 bizim için destek, 14.08 destek ve 12.55 destek. Direnç olarak da hemen karşımıza şurayı çıkaralım. 19.13'te diğer bir destek olarak direnç olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Direncimiz 19.13 ve 21.35. Bunun dışında siyah trend çizgimizle ilgili arkadaşlar şu aşamada kalsın. İleride bakacağız bunu arkadaşlar. Çünkü bir daralma varmış. Daralmadan sonra yukarıda çıkmasını beklerken aşağı doğru inmiş ama şu aşamada hatta silelim arkadaşlar. Şöyle elimizin altındayken madem silelim. Elimizin altında bulunsun. Baktığımız zaman genel görüntü bu. Hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu. Yükseliş trendini orta vadede destekleyen bir Ichimoku bulutumuz var. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 18.06 arkadaşlar. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi. Bizim fiyatımız 17.40. Şu an arkadaşlar altında kapattığı için Bollinger bandının orta noktası ki bu Bollinger bandının orta noktası 20 günlük bir hareketli ortalamadır. Altında kapatması bizim için olumsuz ki baktığımız zaman altında kapatması bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ichimoku olumlu, Bollinger olumsuz.
Ve hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki hacim 6 milyon 10 günlük ortalama hacim arkadaşlar. Fiyat düşüyor. Baktığımız zaman 8 milyon 200, yani 10 milyondan 8 milyon 200'e düşen bir hacim. Arkadaşlar fiyat düştüğünde hacim arkadaşlar düşmüş. Yani pardon, 6 milyondan 8 milyon çıkan bir hacim arkadaşlar. Fiyat düşüyor ama hacim çıkıyor. Tam zıt arkadaşlar. Bakın bu çıkıyor. Burası düşüyor. Bu da bizim için olumsuz arkadaşlar. Hacim için olumsuz bir durum. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku olumlu, hacim ve Bollinger bandı şu aşamada olumsuz diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar Ford Otomotiv Sanayi. Ford Otomotiv Sanayi'de en son 1 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 1 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 1 Ocak arkadaşlar tahmin ediyorum ki şurası, evet 30 Aralık verisine göre değerlendirdiğimiz için 1 Ocak tatil çünkü. 534 bizim için dirençmiş. Direncimizi biraz yukarı atalım. Direncimiz 547 oldu. Destek olarak da arkadaşlar desteğimizi biraz güncellemek lazım. Desteğimiz de 444. Aşağısı 408 ve 389 olarak karşımıza çıkıyor. Yeni bir direnç yapmaya şu aşamada gerek yok. Siyah trend çizgisini biz destek olarak kullanma ihtimalimiz var arkadaşlar. Bu da elimizin altında bulunsun. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı diyelim. Bunun dışında başka bakacağımız bir şey var mı? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Herhangi bir görüntü var mıdır diye. Şu anda arkadaşlar çok da ciddi bir görüntü yok. Mavi trend çizgisini artık ileriki aşamalarda hani ola ki ihtiyacımız olursa, ola ki arkadaşlar yükselmeye başlarsa 3200'lü seviyelerde bizim ulaşabileceğimiz hedef noktaları karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu yeşil. Yeşil olması bizim için avantaj, olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 498. Bakın arkadaşlar şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Üzerinde kapatması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Ve gelelim hacme arkadaşlar. 10 günlük ortalama hacmimiz 3 milyon lot arkadaşlar tepe noktasında. Peki düşerken arkadaşlar 2 milyon 800 bin. Yani fiyat düşerken hacim düşmüş, gayet olumlu zaten. Bu da ister istemez bir yükselişi getirebileceğini işaret ediyor bize. Peki baktığımız zaman arkadaşlar dipte 2 milyon 800 bin, tepeye baktığımız zaman 2 milyon 800 bin. Yani aslında çok ciddi bir hacim artışı olmamasına rağmen, hatta şöyle diyelim arkadaşlar, bakın şurası kaçmış, şöyle daha rahat bakalım. 2 milyon 860 bin, buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar 2 milyon 860. Aslında çok da ciddi bir hacim farkı yok ama neticede düşmediği için de olumlu diyebiliriz. Hacim olumlu, Ichimoku olumlu ve Bollinger'de olumlu karşımıza çıktı. Ve gelelim Gözde Girişim Sanayi arkadaşlar. Hemen sermayesi yatırım ortaklığı pardon. Gözde'yi en son 1 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 1 Ocak'tan beri neler olmuş şöyle bakmaya çalışalım. 30 Aralık verisine göre değerlendirmişiz arkadaşlar. Şurası bizim için değerlendireceğimiz nokta. Şimdi burada bizim direncimiz kaçmış o dönemde? 22.45 direncimizi bir defa güncelleyeceğiz. Direncimiz arkadaşlar şurası olarak karşımıza çıktı. 26.61. Destek olarak da arkadaşlar bakın 18.31 destek olarak gayet iyi çalışmış. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Aşağıda 17.20 desteğimiz var. 15.15'te bizim için destek noktası olacak yerler diye söyleyebiliriz.
Bunun dışında arkadaşlar hissemizi daha önce bir bant aralığında gitme ihtimalinden bahsetmişiz ki üzerine çıkmış ama kafasına vurmuşlar, içine sokmuşlar. Arkadaşlar şöyle diyeyim, yukarıdan satılabilir, aşağıdan kademeli alım, yani yukarı kademeli satım, aşağıda kademeli alım şeklinde düşünülebilir. Hani inşallah gelmez ama arkadaşlar 20'ler hatta şu aşamada tabii, yani şöyle periyoda bakarsak arkadaşlar şuraları geç 13'lere kadar bir gevşeme ihtimali İnşallah olmaz ama arkadaşlar trende bakarsak böyle bir durum söz konusu, ihtimal düşük de olsa var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama hisse gayet şu aşamada güzel gözüküyor, onu da söyleyelim. Burada bir toparlanma çabası içerisinde. Şimdi Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu arkadaşlar direnç ve destekleri söyledikten sonra yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Gelelim arkadaşlar Bollinger Bandı'na. Şimdi Bollinger Bandı'nın orta noktası 21 seviye 21.53. Altında kapatması bizim için olumlu mu arkadaşlar? Olumsuz. Üstüne kapatması olumlu mu? Tabii ki olumlu. Fiyatımız nerede arkadaşlar? 21.53'ün altında olan 20.84. Yani altında kapatmış. Şu aşamada arkadaşlar şu siyah nokta, yani Bollinger Bandı'nın orta noktası bizim için çok iyi bir direnç vazifesi görüyor ki bu 20 günlük hareketli ortalama. Şu anda arkadaşlar olumsuz bir Bollinger Bandı'yla karşı karşıyayız. Ichimoku olumlu ama Bollinger Bandı olumsuz olarak karşımıza duruyor. Ve hacme gelelim. Tepe noktasındaki hacme baktığımız zaman arkadaşlar 20 milyon 400 bin lot. Dibe geldiği zaman arkadaşlar 18 milyon. Yani fiyat düşerken hacimde düşmüş. Bizim için olumlu. Zaten bizim aradığımız da o. Fiyat düşerken hacmin düşmesi ve şu aşamada biz bu görüntüye sahibiz diye rahatlıkla söyleyelim. O zaman Ichimoku ile hacim olumlu, Bollinger Bandı artık burun farkıyla olumsuz diyebileceğimiz bir durumda. Ve gelelim arkadaşlar İskenderun Demir Çelik Sanayi Çelik AŞ'ye. En son tabi bunu da 1 Ocak'ta değerlendirmişiz. 1 Ocak'tan beri neler olmuş şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 30 Aralık verisine göre değerlendirdiğimiz bir hisse baktığımız zaman burası arkadaşlar 35.50'ymiş. Buradan gelen şuralar yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. 35.50'ymiş buradaki değerlendirdiğimizde başarılı bir şekilde direncimizi belirlemişiz arkadaşlar. Direncimizde herhangi ciddi bir sıkıntımız yok diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Direncimizi tabi ister istemez güncelleyeceğiz. Bu da karşımıza 35.92 karşımıza çıkıyor. Destek olarak da arkadaşlar 31.10, hemen şu desteği de aşağı alalım. Destek olarak da karşımıza 29.67 olarak karşımıza çıktı. Daha da aşağıda 27.80. Daha da aşağıda arkadaşlar baktığımız zaman hemen şuradan şöyle bakalım. 25.02'de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. Bir bant aralığı oluşturma ihtimali vardı ama bant aralığını artık arkadaşlar yeniden güncelleyeceğiz. Yeniden şekillendireceğiz. Bant aralığımızı arkadaşlar şu şekilde biraz daha banda benzeyecek şekilde, paralel olacak şekilde şöyle güncelledik arkadaşlar. Yani dipten alınabilir, üstten satılabilir şekilde hareket karşımıza çıkarabilir. Onu da takip etmekte fayda vardır diye söylüyorum. Bunun dışında hemen Ichimoku ha bu arada arkadaşlar soldan gelen çanak var anladığım kadarıyla. Bakıyorum şöyle biraz daha yok arkadaşlar, bu çanakla ilgisi yok. Bu daha önceden kalan bir durum. Şimdi Ichimoku Bollinger hacmi olarak değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntı yok. Yalnız şu daralma arkadaşlar bir sert hareketle beraberine getirebilir. Çünkü gerek Bollinger Bandı'na gerek Ichimoku bulutuna bakan arkadaşlar Bollinger Bandı'na şöyle bir daralma zıplamış.
Ichimoku bulutun arkadaşlar buna benzer bir daralma olduğunu zıplayabilir ve aşağı veya yukarı anlamda söylüyorum arkadaşlar. Takip etmekte fayda var ama şu anda Ichimoku bulutu olumlu. Gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktası 33.10. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi 33.10 arkadaşlar. Ha, üzerine kapatması bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar hacmimize. Hacmimiz bizim için ne diyor? Şimdi bakın tepe noktasındaki hacim 3 milyon lot, dip noktasındaki hacime baktığım zaman 4 milyon. Yani fiyat düşerken hacim yükselmiş arkadaşlar, bizim için olumsuz. Peki bakalım devam edeceğiz. 4 milyon lottan arkadaşlar 3 milyon, tam tersi olmuş arkadaşlar. Bu da olumsuz. Yani aslında burada arkadaşlar çok da böyle yükselişten desteklemeyen şu bölgede hacimimiz var. Bizim için sıkıntı olma ihtimali var. Bunu arkadaşlar aklımızda bulundurmakta fayda var. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku, Bollinger olumluyken hacim şu aşamada olumsuz diye rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.